Düşey düzlemde düzgün çembersel hareket. Şimdi düşey düzlemde en unutulmaması gereken şey şudur. Şu düşeyin anlamı. Düşeyin anlamı MG'yi almayı unutma demektir. Düşeyde ne yapacakmışız?
MG'yi alıyormuşuz.
Sesini ben bile duymuyorum Kemal.
MG'yi alıyoruz hocam.
MG'yi alıyoruz. Düzgünün tek bir anlamı vardır. Düzgün hız büyüklüğü sabit demektir. Hız büyüklüğü sabit olması demek FM sabittir. Açısal hız sabittir. Hız sabit, merkezcil ivme sabit. Düzgün demek sabit hız demektir. Tamam mı?
Sabit.
Peki şuraya hemen yazıyorum. Hız sabittir. Şimdi düşey düzlemde düzgün çembersel hareket yaparken unutma ki Kemal hep şunu yapacaksın. Merkeze doğru olan kuvvetlerin bileşkesi FM'dir diyeceğiz. Merkeze doğru olan kuvvetlerin bileşkesi FM. Şurada bir cisim düzgün çembersel hareket yapsın düşey düzlemde. A noktasındayken şu ip gerilmesi TA olsun. Merkeze doğru başka bir kuvvet var mı Kemal? Yok de.
Yok hocam.
Yok. O zaman merkeze doğru olan TA o mv kare bölü R'ye eşit. Şuraya geldiğinde cisim ip gerilmesi aşağıya doğru TB. Aşağıya doğru şöyle bir MG var. Merkeze doğru başka bir kuvvet var mı Kemal?
Yok hocam.
Yok. TB artı MG eşittir mv kare bölü R'dir. Peki cisim şuraya geldiğinde merkeze doğru TC var. MG merkeze doğru mu Kemal?
Doğru hocam.
Hayır de Kemal.
Aşağı doğru hocam.
Aşağı doğru, ama biz ne yapacağız? Merkeze doğru olan kuvvetlerin bileşkesi eşittir mv kare bölü R yapacağız. Merkeze doğru TC'den başka bir kuvvet yok. O zaman TC şuraya yazayım yine. Mv kare bölü R'ye eşit. Diyelim ki ip tam dönerken cisim şuraya geldi. Unutmayın ki MG aşağı doğrudur. Bazen MG'yi bu tarafa doğru yazıyor öğrenci. Ah öğrenci ah. MG yana yana olur mu?
Her zaman aşağı doğru.
Merkeze doğru şöyle bir TD var. Şurası alfa ise şurası da alfa. MG'nin şu bileşeni MG kosinüs alfadır. O zaman merkeze doğru olan tek kuvvet TD eksi MG kosinüs alfa eşittir MV kare bölü R olmalıdır. Diyelim ki E noktasına geldiğinde yine merkeze doğru TE var. MG ne tarafa doğru Kemal?
Aşağıya doğru.
Adamımsın Kemal. Aşağı doğru MG. TE eksi MG eşittir MV kare bölü R. Kemal, cisim böyle giderken yukarı doğru yavaşlıyor mu? Hayır de.
Yavaşla. Hayır hocam.
Çünkü neden? Düzgün demek hız sabit. Yukarı giden nasıl yavaşlamıyor? Nasıl sabit hızla gidiyor? Bizi ilgilendirmiyor. Yukarı giden sabit hız. Oldu mu Kemal?
Oldu hocam.
Şöyle bir örnek. Hani şu çaylar yaparlar da tepsi düşmeden, tepsideki çaylar düşmeden çevirirler ya. Şöyle bir tepside çaycı Tuna karşıdan gelen kızlara ah Tuna hava atmak için tepsiye düşey düzlemde düzgün çembersel hareket yaptırıyor. Çayların dökülmemesi için çayın hızı ne olmalıdır diye soruyor. Böyle aşağı doğru çayın MG'si var. En az hızı nedir diye sorduğu için merkeze doğru olan o MG, mv kare bölü R'ye eşittir. Çayın kütlesi birbirini götürür. G 10, V kare, R de 0,4. Buradan hız 10 ile 4'ü çarparsak 4. 2 matematiği yapılır zaten. Merkeze doğru olan kuvvetlerin bileşkesi mv kare bölü R. Hep böyle yapılır. Silindirik düzlemde düzgün çembersel hareket. Düzgün ne demektir Kemal?
Sabit hocam.
Sabit hızlı demektir. Şimdi bir motosikletli silindirik bir sistemde şöyle bir yan tarafta böyle yan yan böyle dairesel hareket, yani şu akrobatik hareket yapanlar var ya, aynı onlar böyle. Diyelim ki motosikletli tam buraya geldiğinde düşmemek için gerekli ve yeterli koşul MG'nin sürtünme kuvveti olan K çarpı N'ye eşit olmasıdır. K sürtünme katsayısı, N yüzey tepki kuvvetidir. N, hatta onu kırmızıyla gösterelim. N bu tarafa doğrudur. Şu O noktası. Düşmemek için en azından MG K çarpı N'ye Kemal eşit olmalıdır. Peki M, G, K, N nedir? N yüzey tepkisidir deriz biz. Yüzey tepkisi işte merkeze doğru olan tek kuvvet N olduğu için işte bu N mv kare bölü R'ye eşittir. Buraya mv kare bölü R yazarız. Yüzey tepkisi yerine mv kare bölü R yazarız. Silindir soruları da hep böyle çözülür. Hemen sayısal bir örnek yapalım. Şöyle araç, motor dönüyor. Diyelim ki tam şuraya geldiğinde düşmemesi için hızının en az ne olması lazım diyor. Aşağı doğru şöyle bir şuraya bir motosiklet çizmeye çalışmıyorum Kemal.
Aynen hocam, biraz zor olacak.
Evet.
<laughs>
Bir de benim çizim yeteneğim de düşünülürse. MG yukarı doğru da K çarpı N. Hemen MG motosikletin M'i, çekim ivmesi G. K çarpı N yerine unutmayın ki mv kare bölü R yazacağız. M'ler birbirini götürür. K'mız bizim kaçmış? 0,5 G10 K 0,5 V kare R 20 metreymiş. Hemen buradan 200 0,5 400 hemen matematiği yapılır zaten. 20 metre bölü saniyedir. Şimdi bu hareket cisim düzgün çembersel hareket yapmaktadır diyor. Hani bir kolyeyi, hatta şöyle hemen kolyemizi de getirdik. Şöyle şöyle çeviriyoruz. Hani buradaki hareket bu. Bu şekilde döndürüyoruz. Burada kolyeyi böyle döndürüyoruz. Düzgün çembersel hareket yapmaktadır diyor. Açısal hızı nedir diye soruyor. Silindirik sistemde de işte şöyle yapacağız. Cisme etkiyen aşağı doğru MG var.
Bu tarafa doğru şöyle bir T ip gerilmesi var. Unutmayın ki çembersel hareket dengede olan sistem değildir. Çembersel hareket dengesiz sistemdir. Merkeze doğru illaki bir bileşke kuvvet vardır. T bu. MG aşağıya doğru. O zaman merkeze doğru olan ikisinin bileşkesine biz FM diyoruz. O zaman şurası 53, şurası da 53. Tanjant 53, tanjant 53. FM bölü MG'dir. FM'yi MW kare R diye yazıyorum. Aşağı doğru da MG var. M'ler birbirini götürür. Tanjant 53 4 bölü 3 W kare. R nedir? Şu 90 derecenin karşısı 5 metre ise 53'ün karşısı 4 metredir. G de 10. Buradan gerekli işlemler yapılıp W değeri bulunur. 4'ler gider. 10 bölü 3. Karekökünü alırsak W'yu buluruz. Şöyle bir de NASCAR yarışları falan oluyor Kemal. Hani bu benim çizimime göre bu bir araba. Arabanın arkadan ya da üstten görünüşü diyelim. Ondan sonra NASCAR yarışlarında şu şekilde yörüngede dairesel hareket yapıyorlar. Tabii NASCAR'a gidemeyeceğimize göre şuradan gösterelim avize üzerinden. Bir tane cisim mesela bir tane araç şöyle eğrisel yolda şu şekilde yörüngede, böyle bir yörüngede hareket ediyor. İşte buradaki, yani şurada çizimden anlaşılmıyor. Buradaki kuvvetleri bir gösterelim. Yüzey tepki kuvveti var şu şekilde. Aşağı doğru MG var. Unutmayalım ki dairesel o yörüngenin merkezine doğru illa bir bileşke kuvvet olur. Ne bu? Aşağı doğru şöyle bir MG var. İşte N ile MG'nin bileşkesi şudur. İşte biz ona da FM deriz. Burada ilk rampa yolda hareket eden araca etkiyen bileşke kuvvet N, MG bileşkesi FM'dir. Şurası alfa, şurası 90 eksi alfa, şurası alfa, yöndeş açılardan şurası alfa. Tanjant, zaten açı gördüğün zaman hep tanjantı yap hocam. Tamam. Tanjant alfa FM, mv kare bölü R bölü MG. Burada m'ler birbirini götürür. Yarıçapı falan verir böyle. Gerekli sorular sorulur. Tanjant alfayı hatta bunu ezbere bilemeyiz ama tanjant alfa v kare bölü gr diye çıkar ama ezbere bilmeye gerek yok. Direkt tanjant alfa fm bölü mg yapmamız soruları çözmek için yeterlidir. Teşekkür ederiz. Teşekkür ederim Kemal.
Sağ olun hocam. Ben teşekkür ederim.